Küpün içindeki neyse insan da odur. Kiminin içi altınla doludur, kiminin içi yiyecekle ya da içecekle. Mesele onun içini boşaltmak ise, boşluğu hak ile doldurmak ise başa dönmek, en başa. Nereye bakacağını bilmezsen bir körden farkın olmaz. Neyi bina edeceğini bilmezsen elinde harabeden başka bir şey olmaz. İnsan çamurdan halk edilmiş bir varlıktır. İçi göze görünmeyen imanla dolu olmalıdır. Yani makbul ve zor olan içindeki dünyayı yok edip o dünyanın yerine imanı koymaktadır.
Nasıl buldun beni?
Son başa dönmektir. Ben de en başa döndüm. Seni bulmak için.